İsmini hatırlayayım. Şimdi Erdinç'im, zahir neden kuvvetli olması lazım biliyor musun? Batın da halbuki zahirin aynısı gibidir. Şimdi cahil insan, cahil, dön zahire, ne yapıyor bazen? Bir tornavayı tuttuğu zaman bir ustanın yanına verir. Nefis ne diyor? Çözdüm işi.
Hmm.
Halbuki zahirde bir işi tamamıyla ustası olman için belli bir süre lazım. Belli bir eğitim lazım. Yani bu dünyevi işlerde de böyledir ha. Değil mi? Mana da aynı, batın da aynı. Batına sazanlar atladığı zaman işte esverin sazan oluyor. Emmare şaşkın, anladın mı? Ne yapıyor biliyor musun? Bir sülük lazım. Yani ölene kadar bir ibadet, itaat lazım. Sırf ibadet derken insanın zihninde namazı, oruç zannediyor. Bu zaten farz-ı ayın lan. Yani örneğin dünyaya dön, zahire dön. Rızkını çalışarak helal lokmadan almak zorundasın. Buna dön. Şimdi aynısı zahirde şu tip adam. Zenginleri görüyor, zenginlere aşık. Zenginliğe de aşık. Hayal yaşıyor. Gençken çok olur o. Peki geçerli mi bu? Değil. İşte tarikat tasavvufta da terbiyeye giren bir insanın akıllısı bunları bilir, atlamaz. Nefis çünkü atlıyor, kaçamaz. Yani zahirin kuvvetli olursa dini yaşantın, gerçekten dini yaşantın, ibadetleri anlatıyoruz. Bu ibadet değil, maddi ibadeti var, işte bedeni ibadet var, var da var. Bir de örneğin bir insanla selamlaşırken bile yani o an bir ibadettir. Güzel selamını vereceğin ya da alacaksın. Kalbini kıpraştırmadan merhametli ol. Yani bir teferruat var. Biriyle biraz dursan orada ibadet dönüyor. Hayatın her alanı böyle ama. Evine girerken sağ ayakla gireceksin, okuyup gireceksin, işte eşinden selamlaşacaksın, dertleşeceksin. Yani bu teferruatı bir hesapla yemek yerken, yemekten kalkarken, yani evin içindeki bütün anın ibadet ya da değil. Bu şuurlar kemalatta yaşanır. Ama bunu hiç unutma, zahir neyse, kuvvetliyse batın ve maneviyatın da o kadar kuvvetli olur. İstifaden o kadar yüksek olur. Hem mürşitten hem Allah Azze Celle Celaluhu kardeşim benim. O yüzden insan uyanık olmak zorunda diyoruz ya bundan. Bilirsen ne olur? Ha böyle olur. Şimdi ne diyorsun? Anlık imtihan ediliyor. Rızıktan çok edilir. Aileden çok edilir. Yani toplumun içindeyiz. Binadan komşu çıkar aksi. İşte bilmem yani çok imtihan var. İşte oralarda bizim Dilimizin söylediğinin karşılığını Allah orada bakıyor. Yoksa senin bedenin emir veriyor. Orucu tutan bedenin. Sen zannediyorsun benim. Namazı kılan bedenin. İnsan zannediyor benim. Hatta ne anlattık? Nefsi, insanın nefsine esir olduğu zaman şunları görmez. Namazda beyni zikir, kalp hep dışarıdadır. İnsanı bunu görmez. Oruçta aynı. Aç kalır. Anladın mı? Gözü aç kalmıyor. Dili aç kalmıyor ki. Halbuki makbul oruçları anlatırlar büyükler. Kitaplarda alimler anlatır değil mi? Makbul namazı anlatırlar. İşte bunları bilmek için maneviyatta ilerlemen lazım. Yani hayatını unutma, her anı. Şimdi şurada oturuyoruz ya, şu bile ibadet ya da ibadet değil. Oturduğun zaman yani bir yerde ibadet de olabiliyor. Şuuru yok, hiçbir şey yoksa rastgele zannedersin. O rastgeleler gaflettir. O yüzden imtihan edildiği zaman ne yapacaksın? Yenilirsin büyük ihtimal. İnsan böyledir. Yani yeniliriz yani. Yani öfke patlaması oluyor ya da işte neden ben dercesini. Çünkü sıkıntıyı Allah yaratıyor. Sıkıntı olmadan olmaz. Allah rızası sıkıntıda. Öteki türlü nimetleri verdiği zaman bir düşünsene. Nefis sıkılır mı? Her gün seni rahmete soksa, cebine indirse, bindirse, rızkını açsa, nefis rahatsız olur mu? Halbuki nefsin rahatsız olması lazım. Ne ilginç değil mi? Ulan her gün ben bu kadar rahatsam bir gariplik var demesi lazım. Sorgulaması var demiyor. Ama az bir sıkıntı, çünkü Allah'ı talep eden sıkıntıya alışacağını, sıkıntı olacak. Ben Allah rızasına gidiyorsam ilim bana diyor ki sıkıntı olacak. Peki bu sıkıntı büyük de olabilir, küçük de olabilir. Bireysel de olabilir, çevresel de olabilir, toplumsal da olabilir. Örneğin şimdi şu anda dünyanın gidişatında bir belge İsrail tarafından vuruluyor. Vurulan insanlar bizim din kardeşlerimiz. Örneğinden bahsetme. Kalbin rahatsız değilse yandın. Bak imtihandasın. Rahatsız olmak zorundasın. Hiçbir şey yapamaz. Rahatsız olacaksın. İşte ülkemizde işte örneğin insanların Allah ve Resul'dan uzak oluşu, işte hidayete çalışan bir şeyhim var. Hidayetle gelmeleri lazım. Aynen biz ama gelmesin diye buz ediyor sağa sola. Lazerle ışıklı gibi. Bak bunlar hep sıkıntı. İşte ne diyorum örneğin iş olmadı bugün. Sıkıntı. Halbuki bunlar ne? Sabredersen, boyun bükersen çok güzel şeyler. Orada Allah Celle Celle işte kulum sıkıntı verdim. Ne yapıyor? Rabbim benden biliyor, sabrediyor. Kıymetli olan bu. Öteki türlü zaten verdiği zaman Dedik ya nefsin özelliği arkasına bakmaz.
Hmm.
Nankör nefis demiyor muyuz biz? Dünyada da öyledir. Biri gelir besler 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 kişiyi. Kişiye sonra sıkıntısı gelir adamın. Kestiği zaman insan ne yapıyor genelde?
İsyan
İsyan ediyor. Aynı insanoğlu Rabbin için de böyledir. Rabbine böyle şey yapar. Yakini lazım bize, yakini. Anladın mı? Daha taklit bile düzgün oturtamadık ya. Bir şey yaşıyoruz ama ne yaşadığımızı bilmiyoruz. Çünkü niye zihnimizde bizim bu zamanın kanserli inanışı diyorum ya.
Hmm.
İbadetin var mı? Tamamdır. İş bitmiş. Yani namazdan işi bitirme olayına gelinmiş. Neden? İnsanlar, alimler de yumuşak anlatıyor. Namazsız insanları namaza çevirme. Onlar da işini yapıyor. Ama bu işte ne yapıyor? Namaz kılanı da gevşetiyor.
Hmm.
Namazın var mı? Bitti gitti. Öyle olmuş ki cumacı olmuş millet. Cuma'ya gidiyor mu? Adama soruyorsun beş vakit namazın var mı? Bak cumacıların hepsi ne der biliyor musun?
Evet. Cuma kılıyorum.
Namaz kılıyorum.
Evet.
Hani beş vakit içine alıyor. Bir cumayla. Nefis böyle bir şey. Anladın mı?
Hmm.
Nefis unutma. Allah Celle Celaluhu'den <laughs> gönder sıkıntıyı. Beni bir test et der ama sen onu uyanamazsın. İstemez ama. Nefis hatırlayın, nefis ister mi dindarlaşmayı?
İstemez abi.
Ama biz istiyoruz değil mi? Ne ilginç.
Evet.
Bak şimdi nefsi işitmesek, hakikati yani işitmesek biz ne zannediyoruz? Allah'ın rızasına talibiz.
Hmm.
Şeyhimizin sevdasına talibiz.
Hmm.
Ama nefsi işitiyorsun. Nasıl talipsin kardeş?
Hmm.
Sıkıntıya girmek istemiyorum ama. Böyle bir talep var.
Evet.
Kesinlikle istemiyorum. Fakirlik asla. Halbuki fakirlik Peygamber Aleyhisselam'a ulaşacak insanlar Ebu Bekir Sıddık gibi. Sıddıklar öyledir. Bu fakirlik tabi maddi olarak da olabilir, maddi olmadan da olabilir. Nefsin fakirliği var ya, o da olabilir yani. Yani biz her an kul sıfatındayız. Şuurumuz yok diye bu gerçek örtülemez. Her an Allah'ın huzurundaymışız gibi bu gerçekler örtülemez. Biz görmüyorsak o bizim kabahatimiz, bizim cahilliğimiz. Her an Allah olan bir yaşamda her an ibadet var. Her an. Tabi bizler bunlara ulaşamadığımız için ezandan ezana ibadet var. Onda da ne yapıyor nefis? İbadete kanserli hastayız biz. İtikad olarak bozuyoruz. Ne yapıyoruz? Kılmayan çok olunca krallar gibiyiz. Halbuki Allah'ın nazarında bu namaz kılınacak artı bir şey değil. Ama kılmayan olunca şeytan çok rahat oynuyor. Kılıyorsun ya, Allah kıldırıyor ya, sen kılıyorsun, yaptırıyor, bir de havaya sokuyor. Mis, kafa güzel.
Ne oluyor? Yani bir düşün şöyle egoyu. Kandırılma böyle ego yaptırıyor. Namaz kılanım ben ya. Sofiyim ben ya. Bak bak. Bunlar işte ego yaptırıyor. Çünkü nefis iki gıdası var. Esfelinin iki gıdası var. Hatırlayın. Fasıklık üzerinde bıkmadan, her gün usanmadan standart paket günahlar ve gaflette bir yaşam benimsiyor. <coughs> Hidayete gelmeyince böyle yaşıyor insan. Sonra öyle yaşlanıyor ve sonra öyle ölüyor. Bir de dini esfelin var. Devamlı nefsini besliyor. Akıl nefse tabi, gönül artık kapanmış. Gönül laf almıyor. Ruh yani ölmüş ya da esir kalmış. Nasihat almıyor. Okumaya bilen gayreti yok. Sormaya hiç gayreti yok ve imkanı yok. Çünkü neden? Esfelin böyle bir şey. Şarapçıyı düşün, içkiciyi düşün, zinakarı, kumarbazı bir düşün. Nasıl alışkanlık yapmışsa aynısı dindar ayaklarında insanda var. Aynısı. O yüzden isabet etmiyor. Esfelin nefse uyarıcı bulamazsın diyor. Zaten Yüce Allah buyuruyor. Gerçekten bulamazsın. Yani şu sohbetler ettiğimiz zaman nitekim esfelinler de biliyoruz. Dinliyorlar. Ne değişiyor? Çünkü niye? Allah ne buyuruyor? Yardımcı bulamazsın. Yani gitse şeyhe teslim olsa dese belki bir ihtimal. Onda da bunu yakalayacak ki kendini gidip teslim edecek. Öyle bir soracak ki kısa öz, mürşit ona göre kalbine nazar edecek. Bir şey söyleyecek. Yani onu bilen yani zor başarır. Tek kurtuluş yolu da esfel için odur. Kendi tanı nedir bu? Şudur dünyada, ne diyorum? Zahiri çok önemli. Örneğin aç kaldın. İyi niyetin vardı ama çok aç kaldın. Çalmak zorunluluğuna düştün. Çaldın. Yaptın bunu. Elmayı yedin bahçeden. Haram değil mi başkasının malını?
Para.
Ne gerekiyor? Gideceksin mal sahibine helalleşeceksin.
Adamın hakkını verecek.
İşte tasavvufta da esfelene düştüğün zaman gideceksin sahibine teslim olacaksın. Yoksa öteki türlü insan kurtulamaz. Emmare sarhoştur zaten. Sohbet işittiği zaman döner ona döner. Sohbet bitti. Nefsine döner, nefsi şeytana dönüktür. Takılır gider. Oraya gider, bak dünyaya gider, mutlu değildir. Maneviyata döner gene mutlu değildir. Sarhoş böyledir. Mutlu değil. Neden içiyorsun? Bir sor. Bizden diyorlar ya, bir sor niye içiyorum? Mutsuzluktan içiyorlar.
Esfel'in de, tasavvuf esfelin de öyle mutsuzluktan içiyor. Yani mutsuzluktan manyak olmuş. Mutluluğu övgü üzerine artık çevirmiş. Şeytan damarda geziyor. Çünkü niye? Övüldüğü zaman bu dingiller şimdi böyle kızıldığı zaman sinerler, nefret ederler, buğz ederler. Anladın mı?
Uyarı geldiği zaman peki abi?
Ama desem ki şimdi var ya çok güzel sofi bunlar var ya, çok sadıklar, çok da of of, en çok beni severler, süper severler. Anladın mı? Neden? Bak dikkat et, mürşide yaklaşamazlar, mürşidi çok överler. Sofilere karşı çok överler. Kendilerini överler. Ondan överler. Şimdi çok övdüğün, çok sevdiğin mürşide niye konuşamaz insan?
Saçma.
Sen şimdi bir kızı seviyorsun, zahire dön.
Evet.
Akıllı insan ne yapıyor?
Açılır.
Gidiyor, açılıyor. Ve söylüyorsun. Evli misin, bekar mısın, yaş kaçtır, ne iş yaparsın, evlenmeyi düşünüyor musun? Bak. Bir de var, platonik mi ne diyorlar?
Ha, karşılıksız.
Seviyor, devamlı seviyor ama karşılığı yok.
Yok.
Kader peki ne yapıyor? Kadın başkasına nasip oluyor, erkek başkasına nasip oluyor. Elde ne oluyor? Sıfır. Anladın mı? Bu da aynı böyledir. Eslerin iddiası bir gün patlıyor. Allah muhafaza etsin. Yani o yüzden her anımız neymiş? İbadet. Bunun şuurunu yalnız Allah bize verdiği zaman şimdi işittik diye hah dedik, ah buldum yapmayacağız. Biz işiteceğiz. Allah bize işittirecek. Kalbimize gösterecek. Elhamdülillah çekeceğiz. Ya Rabbim ben çok uzağım senden. Beni bağışla. Dercesine hayata devam edeceğiz. Helal lokma üzerine gideceğiz. Zahiri öğrenmeye çalışacağız. Zaten manaya insan aldığı zaman Allah öğretiyor işte. Öğretiyor, gösteriyor, her şeyi hallediyorlar. Ama biz daha buraya alınmadan alındık tribine girersek geçmiş olsun. O zaman düşeriz. Ne diyorlar ona? Sürüngen oluruz. Dünya da aynı. Adam hayal kuruyor, zenginlerin hayatını benimsemiş, haset ediyor onlar ama çok da zenginliği seviyor. Peki ne oluyor sonunda? Hüsran. Psikolojik olarak çevremize yaşımızı aldık. Hayat bize öğretiyor, Allah bize şimdi gösteriyor. Yaşımızı aldık. Ne kadar mutsuz yaşlı var. Neden ki? Allah'ın biçtiği kaderi benimsemediler. Hep olamayacakları şeyleri istediler. Peki bu akıllı bir insanın yapmayacağı bir şey nasıl yaptılar? Şeytan bunlara dost oldu. Nefisleri işte, insan içindeki nefis böyle. İnsanı oyunlarla kandırıyor. Kendi kendine. Akrep nefs diyoruz buna. Sokuyor. Halbuki İslam terbiyesinde olan bir insan aza kanaat etse, Sıkıntısı yok. Bir de kadere uyansa, kaderin de Allah'ın yazgısı olduğunu, külli iradenin cüz-i iradeye biçtiği kumaş olduğunu bir idrak edebilse ne olur? Ferah olur. Niçin? Allah aç bırakır mı? Yok, aç bırakır ama öldürmez. Peki diyorlar ki dünyada açlıktan ölen var. O Allah yapmıyor onu. Onu hain oğlu hain firavun nefisler yapıyor. Ne yapıyorlar? Ülkeler yönetimleri anlattık değil mi? Hainler kaynıyor. Örneğin adaletsizlik yapıyorlar. Allah müsaade etmiş. O açlıktan ölen Müslümansa şehittir. Çünkü niye? Dışarıdan Allah Celle Celaluhu onlara rızıklarını gönderiyor. Ama ne yapıyorlar? Padişah gibi yaşıyorlar. Özellikle Afrika'da dikkat edin.
Evet abi.
Yönetimlerin hepsi padişah gibi İngiliz, Fransız kimliği taşıyor. Aileleri lüks. Bu hainler sebep olarak ölüyor. Ama Allah Celle ne yapıyor? Mükafat veriyor işte. Gördünüz mü? Yani Allah adil ve gafurdur. Gerçekten açlıktan ölünmez. Öleceksen de ölümün gelmiştir. Nasıl olur? Uçakla gidersin, gemiyle gidersin, ıssız bir yere düşersin. Tabii ki ölebilirsin. Ama bu senin açlığa düştüğün zaman ölümün geldiğini gösteriyor. Gene Müslümansan bunları bilirsin. Efendi efendi ruhunu teslim edersin. Bilmezsen kanırtıla kanırtıla, bağırta bağırtıla. Çünkü niye? Kardeşim imanı Allah şart koşmuş. İmansızsan iyi insan yok kardeşim. Sen öyle iyilik hesaplayamazsın. İman varsa iyilik var. İman yoksa onlar iyi değil. Allah iyiliği yaratıyor. Ya da işte onlar kötü, Allah Celle Celaluhu iyiliği yaratmayacaksa o kötülerin yüzünden bugün bak Müslümanlar ne sıkıntı yaşıyor.
Evet.
Ya da sırf Müslüman da değil. Sırf böyle kitlenmeyelim. Vahşi firavunlar Uzak Doğu'da da var. Afrika'da da var. Güney Amerika'da da var. Hatta kapitalizmin içinde de var. Kapitalizmin içinde de var. Yani bütün Avrupalılar keyif mi yapıyor? Yok. Aynı şeytanlar yeryüzünü böyle karıştırır. Buna Allah müsaade veriyor. Neden? Kıyamet gelmesi lazım. Müslümanın da imtihan olması lazım. Bizler dindar olursak sorun var mı? Yok. Çocuklarımız dindar olur. Sonra arkadaş dindar olsa onun çocuğu dindar olur. Böyle olacak zaten. İslam böyle yeniden gelecek. Öteki türlü Mehdi bekler bekler durur insanlar. Mürşitleri de bir türlü uyanamazlar. Dikkat etmemiz lazım.